T X T'de bir daha şeyi gösterelim. Bazı şeyleri eksik anlattım zamandan dolayı. Şimdi yazalım. Fit'e basalım. Şu size'dan yakınlaştıralım. Ee, layout kısmına gelin. Burada frame bölümü var. Frame bölümünde en altta şurada alignment bölümü var. Buraya tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra yeni şeyler açılıyor. Aşağı çekiyoruz. Burada crawl bölümü var. Buraya da tıklıyoruz. Bunu da aşağı çekiyoruz. Böyle yanlamasına gider. Roll'a tıkladığımızda aşağıdan yukarıya doğru ya da tam tersi gider. Ama öncelikle layout rotation'dan ben bunu yan çevireceğim. Şöyle yan çevireceğim. Ve en alta gelip crawl'a tıklayacağım. Crawl'da şöyle yazının böyle akmasını istiyorum. Bakın şöyle akmasını istiyorsam rotation'dan e, şunu çeviriyoruz yanlamasına. Şurada Y'den böyle çeviriyorum. Yukarıda. Sonra aşağıda crawl bölümünde animate veriyorum. Sağ tuş diyorum. Sıfırı sıfırdayken diyorum. Şuradan gelsin diyorum. Bakın sıfırda şunu şöyle aklına yazdım orada. iki yüze geliyorum. iki yüzdeyken de şöyle gitsin diyorum. Şöyle gitsin diyorum. Ve başlatıyorum. Bakın yavaş yavaş kayıyor. Bunu daha hızlı yapmak için e, iki yüz değil de başka bir şey yapmalı yapsak daha hızlı akardı. Şunu remove ediyorum. Şunu şimdi sıfır aldım. Sağ tuş animate dedim. elliye tıkladım. Sonra şunu şöyle kaydırıyorum. Şöyle ve start'a basıyorum. Şu elliye alalım. Bakın daha hızlı akıyor. Zamanı kısalttığımızda daha hızlı atak akıyor. Ya da timeline'dan da yapabiliriz. Şu iki yöne doğru olan şeye tıklıyoruz. Şu text'e tıklayalım önce. Şunu açıyoruz. Bakın sol tarafta text'e tıklıyoruz. Bakın açıldı. Şunu şöyle kısaltıyoruz. Sol taraftaki text'e tıkla. Şuna tıkla ve şunu kısalt. Şimdi geri aldığımızda daha hızlı olacak. Evet. Böyle daha hızlı akıyor. Neyse. Başka ne var? Timeline'ı da geç. Şimdi arkadaşlar eee T X T'de yazı efektinde shading kısmı var. Şöyle bir yazımız yazarım.
Nazım yazdım. Şimdi Shading'e tıkladım. Shading'de bu yazının içine e, ateş efekti eklemek istiyorsak şöyle bir yakınlaştırayım. Shading'e tıklıyoruz. Şurada image kısmı var. Buraya tıklıyorum. Tool'un hemen altındaki kısma videoyu atabiliriz. Şöyle aldım, tuttum. Yazıya tıkladım. Şunu direkt tıklıyorum ve atıyorum. Ya da şöyle yapabilirdik. Ee, videoyu aşağı aldım. Image kısmına geldim. Text'te de Shading Image Tools dedim. Ve şöyle videoyu tutup şöyle bırakabilirim. Ama kırmızı noktadan bırakmamız gerekiyordu. Bakın arka planına gitti. İki yöntemi var yani. Ya ilk başta şöyle bağlayın. Kırmızı noktadan şöyle bağlayın. Ya da şu videoyu tutup şuraya bırakın. Tool'un hemen altına bırakın. Şu kısma. Bakın isim buraya yazıldı. Ve video ilerlediği zaman bakın böyle efekt devam ediyor. Şöyle yaklaştırayım. Evet, yazı böyle gidiyor. Şimdi ikinci şeyleri var bunun, alt dalları. İkinci kısma bakın şurada bir, iki, üç, dört, beş diye gidiyor. Bunların her birinin işlevi farklı. İkincisi şöyle yapar. Etrafını yazının böyle yapar. Dördüncüsü arka planına mavi bir şey ekler. Şöyle yapın. Ee, arka plana mesela bir şey bağlayalım. Bak e, şuradan bir video alayım ben. Farklı bir şey. Arka taraftan trafiği aldım. Evet, şimdi text'e tıkladım. Videoyu aldıktan sonra text'e tıklayın. Dördüncü kısma ben şunu bağ atmak istiyorum üzerine. O, aşağı çektim. Image kısmına tıkladım. Bunu tutup tool'un altındaki yere bıraktım. Bakın arkada başka bir görüntü var. Trafik görüntüsü içine şey oldu böyle. Evet. Ee, başka bir efekt atmak istiyorsak şu kırmızı yere de atabiliriz. Bakın çok basit. L D'yi tuttum. Bakın bir video alıyorum. Şuradan şunu alalım diyorum. Text'e tıklıyorum. İkinci kısımda kırmızı noktalar var şurada. Şuradaki kırmızı noktalar ikide oluyor. Aşağı çekiyorum. Image diyorum. Tool'un hemen altına aldığım videoyu bırakıyorum. Evet. Olması lazım ama nerede bir sıkıntı oldu? İkinci kısımda aşağı çektim. Image'e tıkladım. Ve loader diyor. Evet, şimdi oldu ama. Bakın yaklaştırayım. Evet, o da beraber dönmeye başlıyor. Bu da bu kadardı.